Merhaba arkadaşlar, Çılgın Oyuncular kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün Minecraft oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda e, önceki bölümden kalan Gökhan arkadaşım var. Merhaba Gökhan.
Merhaba arkadaşlar da kalan derken
Yani artık siz adını söylemeseydim de <laughs> kanka seni söylemeseydim zaten duyacaklar sesini.
artık yok. <laughs>
Hem de önceki videoda var. Şimdi devamını getiriyoruz.
Sen şarkının sesini sikeyim.
Arkadaşlar hatırlarsanız en biz son, e, en son burada kaldık. Şimdi ne yapacağımızı sen açıkla istersen.
Ee, arkadaşlar bu sefer bir dakika. Senin var ya ben. Diskini de sikerim, seni de sikerim. Siktir git. Soktuğumun gerizekalı göt olur. Sikerim seni de. Tamam. Bayağı küfürden sonra devam.
Şimdi bir süper kahramanları topla da evimize gidelim.
Kalsın lan kalsın.
Bekle sıçalım.
<laughs> Bağırarak yapıyorsun.
Kanka git ya. Çağır vallahi bak. Biz bunu oraya yapana kadar öldük dirildik.
Ne söyleyeyim? Ev nerede?
Kanka sikeyim. Aha şurada.
Abi bu olması da iyi oluyor.
Arkadaşlar Gökhan arkadaşımız elli yıl uğraşmış. Şaka yaptım. İşte uğraşmış biraz.
Al. Arkadaşlar bir gün boyunca uğraştım.
Uğraşmış arkadaşlar.
Bu arabayı kullanan mı var lan?
Şimdi Şimdi o evi sizlere tanıtacağız arkadaşlar. Arabayla git. Karın seni evde bekliyor. Hadi.
Oo, karı mı? <laughs> Ne zaman evlendim ki ben?
Gökhan bir versene.
Bir dakika. Buyur.
Bak şimdi. Şey Vine'ı biliyor musun? Bir dakika arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar iki dakikalığına bir şey yapacağız.
Konuştuk. Bir şey de hayır.
Şimdi biz dublaj.
Arkadaşlar bu arada ağaçlar falan hareket ediyor. Onu da söyleyeyim.
Hani arkadaşlar bu bot yani bir acayip.
Yok bu değil. İçinde bir tane daha mı ağaç, ağaç var lan onun?
Alo.
Alo hayatım.
Ne var?
Bize gelir misin?
Hayır gelemem, müsait değilim.
Ev boş ama.
Evi boş.
Dur bir camdan bak. Oha, adam uçarak geliyor.
<laughs> Arkadaşlar bu da kısa bir Vine'dı.
Oha! Kapıyı kırdı. Yalnız ben aşağıdayım hayatım benim.
Lan şuradan koyacağım. Ananı sikeyim. Tövbe estağfurullah.
Kimin?
Hayatım sana demiyorum. Tamam tamam.
Hayatım aşağıdayım ben, aşağıda.
Bu kadarcık Vine.
Aşağıdayım ben. <laughs> Allah Allah.
Ananı giremedim.
Yaparsın ya.
Hayatım kapıları nasıl yaptırmışsınız?
Aşağı
Hemen arkadaşlar Gökhan sizlere tanısı, yatak odası.
Bu da yatak odası.
Yani karınızla yatıyorsunuz siz.
<coughs> Ay boğazıma bir şey takıldı. Pardon. Pardon arkadaşlar. Aşağıda daha güzel ya. Aha.
Burası zaten anladın.
Hayır, senin yakından giremediğin şeye ben uzaktan giriyorum.
Aferin.
Canım öpeyim.
Bir göster şöyle.
Neyse. Arkadaşlar sonra bunları soyumuza devam ettiririz.
Arkana bir dön bir göster.
Arkadaşlar bu bilgisayar odası. Böyle.
Kaldıklar öyle.
Böyle <laughs> arkadaşlar böyle yazıyorsunuz işte.
Nokta nokta W W.
Bakın. Ben önceden yazmıştım buralara.
Sil sil.
Arkadaşlar arkadaşınızla konuşuyorsunuz. Merhaba arkadaşım. Arkadaş. <laughs> Nasıl yürüyümüne farkımına başka? Nahabar. Nahab. Naber. Ya bir yürü git ya. Ver ver.
Arkadaşlar şöyle bir etrafa bakın.
Arkadaşlar bu arada ben yemek yiyecektim. Böyle kaldı bunlar. Bu. Ama burası tuvalet.
Böyle geliyorsunuz.
Böyle.
Ay çok sıçtım ya.
Arkadaşlar böyle şi, e, bunu böyle yaptım çeşmeyi. Böyle daha iyi bence değil mi? Böyle yapınca üste doğru akıyor. <laughs>
<laughs> Üstten sana doğru geliyor.
Hemen çıbılık. Tamam.
Cibili cibili şaka şaka şaka.
Banyo, banyo yapmadım arkadaşlar. Banyoya ne gerek var ki? Tuvalette yıkanırım.
Ya tuvalette gel.
<laughs> Arkadaşlar burası mutfağımız. Tavamız hala burada. Yumurta kıralım. Kır. Kır sana.
Gerizekalı tavuk yapacağım şimdi.
Böyle arkadaşlar tavayı alıp böyle koyuyorsun. Böyle koy. Böyle koy. Arkadaşlar bunlar ne işe yarıyor diye sorarsanız bunlar açılmıyor zaten.
Arkadaşlar.
Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum. Sen devam et söyle.
Şimdi ben bir şey demeyecektim ki.
Böyle televizyon yapacaktım da televizyon yok bu modda.
Oğlum gerizekalı ne yapmış?
Arkadaşlar burada porselenler falan var.
Allah'ın delisi ya. Mal yülle yapsaydın ya.
Bir dakika ay bak bak. Bak şimdi. Al bok yiyeyim. <laughs> Ay ben neyi tanıtmadım?
Lan yülle yapsaydın ya bari.
Ha burayı tanıtmadım.
Tanıttın ya lan. Ee, senin gizemli bir yerin var.
Nereyi tanıtmadım lan?
Hatırlarsan.
Ha evet arkadaşlar. Burası yatak odası. Bizim. Arkadaşlar benim bir gizemli yerim var ama nerede? He burada.
Orada değildi, şurada yan taraf.
Burada burada. Sarı bölgeydi. Siktir git lan bir.
Lan bir siktir.
Lan bir siktir git.
Vur bir tane.
İlla ki ölmek istiyorsun.
Öldü amına koyayım.
Arkadaşlar böyle yaptım. Buradan böyle kazma alıyorsunuz. Burayı kırıyorsunuz. Burada ben zaten önceden denemiştim arkadaşlar böyle vagonu.
Şuradan vagon alıyorsunuz. Vagon alıyorsunuz.
Bak ilerle. Bu vagon bozuk.
Şöyle yapalım. Böyle binip vagon yolculuğu yapıyorsunuz. Çok güzel değil mi? Yol.
Aynen.
Bildiğin yol abi bura.
Ama burası süper kahramanların gizemli odası.
Sesi çarptı atarız. Ah, ah. Arkadaşlar bakın böyle yaptım ben.
Hepsi de birbirinden ayrı ve birbirinden güzel.
Bunları ben bunları şununla değiştireceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada ee, süper kahramanların yeri, yani gizli yeri.
Onu bulamadığım için. Ay, burası şey köylünün burnuna benziyor.
Burası kıyafet. Burada falan değiştiriyorsun.
Bak iyi mi?
Aynen, köylüler burnunu buradan mı almışlar?
İyi mi?
İyi.
Odunlarla yaptım.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda videoyu beğenmeyi ve en önemlisi de kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Gelecek videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye. Bye bye.